Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki oruç bana aittir ve orucun mükafatını ben veririm diyor Rabbimiz diyor. Yani hadisi kutsi bu. Mana Cenab-ı Hakk'a ait ama Peygamberimiz Aleyhisselam'ın mübarek ağzından söyleniyor. Peki bu ne demek? Yani bizim diğer ibadetlerimizde Allah'a yapmıyor muyuz? Değil mi? Onun için diyor. Yani oruç benim için diyor Cenab-ı Hak. Şimdi bizim namazımız Allah için değil mi? Diğer yaptığımız ibadetler Allah için değil mi? Öyle. Neden Peygamberimiz diğer ibadetler için bu ifadeyi kullanmıyor da neden oruç için kullanıyor? Bunu hadis alimlerimiz şöyle ifade etmişler değerli kardeşlerim. Oruçlunun yemesi, içmesi gibi beşeri eylemleri terk etmesi, terk etmesi ölçüsünde ilahi özelliklere yaklaşmasını ifade ediyor. Yani melekler ne yapıyor? Yemeden içmeden uzak. İnsan bu anlamda nereye yaklaşıyor? Meleksel özelliklere yaklaşıyor. Ayrıyeten ruhumuzun gıdası da nedir? Bir anlamda açlık da var. Yani biz aslında orayı da beslemiş oluyoruz. Bu ibadeti diğer insanların bozup bozmadığımızı görme şansı var mı? Yok. Yani bu ibadeti, benim oruç ibadetini yaptığımı bir ben bilirim, bir de Allah bilir. Daha üçüncü bir insanın bilme şansı yok. Yani namaz gibi böyle görsel bir şey değil. Zekat gibi de değil. Yani karşı taraf yok. Yani şahit olma şansı yok. Dolayısıyla sevabı bana aittir ifadesi bu noktada kulun halisane bir şekilde yaptığından dolayı Cenab-ı Hak da hangi amelleri kabul eder? Halis niyetle sadece kendisi adına yapılanları kabul ettiğinden dolayı Rabbim bunun ödülü bana aittir diyor. Muhaddislerimiz bu bana aittir ifadesini genelde bizim bugünkü anlayacağımız dille söyleyecek olursak açık çek gibi değerlendiriyorlar. Cenab-ı Hak herhangi bir ödül belirtmemiş, bizim hayalimizin ötesinde Rabbim onu mükafatlandıracak. Bunu anlamışlar.